Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Bilal.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber Beşiktaş Alanya maçı tepkilerimizi göstereceğiz. İnşallah çok güzel bir maç olacak.
Cillop gibi bir maç olur inşallah.
Arkadaşlar bu arada size çok çok büyük bir sürprizimiz, güzel bir haberimiz var. Yarın biliyorsunuz Fenerbahçe Galatasaray derbisi var. Biz o maça stada gidiyoruz. Allah!
Allah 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 yuh.
Bileti aldık arkadaşlar. Yarın inşallah biz Adana'da oturuyoruz. İstanbul'a gideceğiz. Bugün sabah da uçağa bineceğiz.
Evet. Ama sizlerden bir şey rica ediyorum.
İnşallah yeneceğiz.
Baba abone olup bildirim zilini açın.
Bildirimleri açın.
Videoyu paylaştığımızda like atarak bizi üst sıralara çıkarsanız sevinirim.
He ya abi. O kadar şey yaptık.
Teşekkür ediyorum.
Bir de Galatasaraylı olarak o stada gitmek de biraz Yusuf <laughs> yakıştı.
Tabii. <laughs> Taşak istiyor vallahi.
Sen bu maçın skor tahmini ne?
3-1 Beşiktaş yener.
Ben de 1-1 berabere bitebilirim. Bak söyleyeyim.
Diyorsun.
Ya belki 5 olabilir.
Bakalım bakalım. Bu Valerien Ismael biraz değişik bir adam.
<laughs>
Taşaklı bizimle benziyor.
Bakacağız artık. Sizler de abone olup bildirimleri açın.
Bakacağız.
Bir de like'a basın.
He.
Maça geçelim. Hadi bakalım.
Bak.
Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum benim. Rahat ol lan, sıkıntı yok. Ben buradayım. Aklım yarınki maçta. Allah büyük. Lan lan ya bir yerinde bir daha bağırak lan çünkü şu ay gene direği vuracak görün bakın. <laughs> Allah'ın emri yani.
Hadi bakalım.
<laughs> Aha!
Oha! O siktir!
Ezan okuyor.
Oha! O pas ne lan?
Daha dakika bir cülüm şu ay direk dedim.
Ha, ezan mı okunuyor? Vallahi duymadım.
Direğe de çarptı girdi lan. Oğlum bu topun direğe çarpıp avuta gitmesi lazım. Adam gol attı ya.
O pası kim attı?
Oğlum.
Oğlum adam arkasını röveşatayla ara pası bıraktı lan.
Vallahi ezan da okuyor, bir şey diyemedim ama. Allah sen günahımı affet. Yapacağın işe sokayım ya. İlk dakikadan dakika daha 1.31 1-0 Beşiktaş önde ya.
Offside falan yok mu?
Bak hele ya.
Oğlum Gezal.
Gezal'a bak ya.
O nasıl pas lan? Nasıl insan mısın lan?
Oğlum.
Messi misin lan?
Bu topu nasıl direğe çarpıp gol girdi ya. Allah Allah.
Bu gole ya. Röveşatayla voleyli ara pası attı lan adam arkası dönüp.
Abi Beşiktaş modu açtı kaçın. Maç 8-0. Ne?
Ne 8 lan manyak.
8 olmaz ama 4-5 olur. Bak görüntüye bak ya, yok böyle bir şey ya.
Batshuayi'nin bitiriciliğe bak.
Salak adam arkadaki dingile bak, dingile kalk. Ezan okuyor ya Rabbi ya Resulallah.
Ezan okunuyor. Vallahi ezan okunuyor, yoksa fena söverim sizi.
Vallahi az önce orucumu açtım, bir de açtırdılar ya.
Lan o ara pas neydi lan öyle? Oha lan. Vallahi helal olsun ha.
Bak maç 1-0.
Dakika daha bir. Daha yeni başladık ya.
Daha başlamadı oğlum, hakem düdüğe çalmadı, gol oldu ya.
Ben bir de 1-1 berabere dedim. Bakalım ne oldu.
Ha, bir cenabet de burada.
Dakika 1-1-0 Batshuayi.
Anda Gezal geliyor.
Gezal.
Lan vurdurma onu ha.
Of. Abo.
Baba kapat kapat. Oy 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 oy.
Ananınki o. Tamam, sıkıntı yok.
Offside, offside, offside.
Oo, pasa bak pasa, oyun devam ediyor.
Offside oğlum ya.
Çık gol gol, vallahi gol, billahi gol be.
Gol offside. Yok mu?
Taşlan taşlan yesin koçum benim be.
Gol lan. Be oğlum offside lan, kesin offside.
Yok oğlum yok, offside yok lan.
Lan oğlum offside, offside.
Oğlum hakem bir şey demedi ya.
Abi ben senin dur bekle, ben o offside'ı gör.
İnşallah offside yoktur abi. Dur bekliyorum, bekleyelim.
<laughs> Ya böyle sistemin amına koyayım.
Lan Efecan oğlum görüntüde 45 yaşındasın ama oğlum taşaklı adamsın ya.
Oğlum offside ya.
Bakın hele bir.
Hadi olmasın. Oha offside yok, offside yok ya.
Offside yok. Allah'ıma ayağı böyle dışarıda.
Adamın ayağı.
Vallahi ayağı böyle dışarıda.
Offside yok gol. Vallahi gol, vallahi gol.
Vallahi billahi.
1-1 oldu vallahi offside'la sevinemedim lan.
Koçum benim be. Haşır gitti rekor koçum benim be.
Güzel de attık ha. Vallahi güzel güzel bir gol. 1-1 güzel oldu ha.
Şu anda Beşiktaş'ta Wellington'u ayağının ayarına sokuyor. <laughs>
Ve vallahi ben o ayağı zaten göremedim.
Yaşasın koçilik.
Offside diye gördüm.
Ben de şaşırdım da.
O yüzden sevinemedim. Güzel oldu ha. Vallahi güzel oldu.
Koçum.
1-1. 5'te 5'te he.
Koçum benim be.
İlk dakika attım böyle rolleniyor.
Oh be. Rahatladım ya.
Sakin sakin.
Abi birinci dakikada Beşiktaş golü attı ya.
Davay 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 davay.
Ben sihirli ok, zehirli oku fırlattım 8-0 falan dedim ya. Beşiktaş kesin yenilir zaten vallahi.
Aslan parçası.
<laughs>
Arkadaşlar 1-1 oldu. İnşallah devamı gelir. Oh be.
Oh be rahatladım lan.
Aa, offside olmasa güzel olurdu ya.
Vallahi tüyleri falan tiken tiken oldu ha, yemin ediyorum.
Offside'den sevinemedim ya. Olsun. 1-1 güzel oldu.
Oğlum sonuca bak.
Gülüm benim.
Sonuca bak. Ayak kol gibi dışarıda.
Oh be. Evet.
Rıdvan öyle bir gerildi ki sanki böyle taştan orta açacakmış gibi görünüyor.
Oha.
Dikkat et, dikkat et, yapma, vurdurma, siktir lan.
As. Ananı pasına tüküreyim böyle işin.
Obo! Ya yapacağın işe sokayım ya.
Amına koyayım. Offside yok mu ya? Ne bu offside direğimizi nedir ya?
Ya sen offside'ına da sokayım ya, 31 saniye içerisinde maç mı döner aminim ya? Vallahi billahi ya.
Anası bu nasıl bir offside şeyi ya?
Adam böyle öylesine vurdu, Josef'in önünde kaldı böyle armut gibi bir çaktı gol amına. Kaleci de hani sincap gibi. Yapacağın işe sokayım.
Ha, orucu uykuya tutturur gibi gol attılar ya. Vallahi billahi.
Vallahi billahi.
Güzel benzetme yaptım ha.
Oğlum Josef hala şans adam önünde kaldı ya.
Vallahi helal olsun bana. Ha attılar ya.
Vallahi billahi al da sok dediler ya.
Çok oğlum offside yok mu? Bunda offside var bak.
Dur bakayım hele. Ya offside deme, psikolojimi bozuyor ha her dakika her dakika.
Net var net. Hadi olsun lan olsun.
Aa eben offside.
O.
Hiçbir şey yok.
Gerizekalı bir tane salak gibi.
Lan Josef de düzgün vurmuş ha vallahi billahi.
Kaleciyle yan yana duruyor. Beline 20 numara. Kim lan o 20 numara?
Ya o sik kafalı Japon askeri komutanı var ya, beni zaten sinir ediyor vallahi billahi.
Ya daha yeni attınız ya.
Dur.
İnsan bir yani defansa çekilmez yani. Bak kolay.
O 31 saniye, 31 saniye. Abi moda açtırmayın şunlara ya. Vallahi abi ya, Josef'e bak ya, Allah Allah. Bir seviniyor var ya, dünya kupasını almış gibi. Valerien ismael oğlum bu adam çok taşaklı adam, bak ben size söylüyorum haberiniz olsun.
Attılar ya.
Lan daha yeni attık ya. Gene yedik anasını satayım. 2-1 oldu.
Oğlum hemen yiyorsanız atmayın lan. Vallahi sevinci kursağımda kaldı ya. Yutkunamayayım ya. Efecan'la geliyor Alanya. Baba at ilk yarı 2-2 olsun be.
Ay.
Verdi pasını, kaldır oğlum. Bas kafayı.
Gol! Ananı Allah!
Dur ya. Vur.
Lan Ersin be!
Asiktir.
Ha, offside'ına tüküreyim. Ne bu bayrak var ya, bu bayrak.
O bayrağı.
He golde kalkmaz zaten. Hiçbir golde kalkmıyor.
O bayrağı var ya ulan.
Kalkan da inmiyor.
Ama çok güzel vurdu lan. Vallahi. Ersin de iyi çıkardı.
Kaçtı ya.
Kaleci hata yapma. Yapma. Ya Allah Allah. Adam da salaklığına bak.
Ha.
Vurdurma. Abi dikkat dikkat.
Oha!
Oha!
Ananı sikeyim.
Çüş! Bak şu ayıya bak.
Batshuayi'ye bak anası. Haaland oldu Haaland.
Cünüp şu ay ulan. O siktir lan.
Bizim Cünüp Şuay oldu Haaland.
Oğlum Rozi o topu nasıl kaldırdı ya? Adam bir bak.
Allah Rozi sadece topu kaldırmadı.
Vallahi Batshuayi'nin malını kaldırmış gibi bir şey oldu.
Şu Ramazan ayında fena şeyler kaldırdı Allah var.
Adam bir maçta gol krallığına gidiyor ya. Allah Allah abi tutun şunlar gözünüzü seveyim ya.
Lan bu adama biz Guat falan diyorduk. Harbi Guat oldu lan bu maç. Gerçek Guat oldu ama ha.
Vallahi billahi. Ulan vallahi şaşırdım. Yemin ederim şaşırdım.
Ha Rozi'nin ortası da çok iyiydi lan.
Vallahi Batshuayi'ye bugün şaşırıyorum. Offside var mı? Yok.
Kalkmaz oğlum kalkmaz. O offside bayrağı kalkmaz.
Bak hele bak bak sen.
Bizim şansımıza offside olmaz zaten.
Marafona zaten keklik gibi zaten. Marafona yapacağın işe sokayım.
Mal marafona mıdır ne var ya?
Geçti.
Cips markası gibi ismi var ya.
Sinirden gülüyorum abi.
3-1 oldu anasını avradı.
31 yazdı. Vallahi.
Bak Çuay bir de.
Şimdi şu ay oldu gusüllü. Allah Allah. Oğlum bunu hangi hahama yıkattınız, hangi papaza yıkattınız bilmiyorum ama.
Oruç tutturmuşlar buna kesin. Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. 3-1 Beşiktaş önünde kapattık ilk yarı. Valla ilk yarıya göre Beşiktaş çok iyi ya.
Harbi pompa yapıyor yemin ediyorum.
Bakacağız artık neler olacak ikinci yarıda, görüşmek üzere. Evet arkadaşlar ikinci yarıyla beraberiz. İkinci yarıda başladı. Valla Beşiktaş zaten maçı aldı ya.
Maç Beşiktaş'ın oldu da dur bak fark gelecek mi gelecek mi onu merak ediyorum ben. Hayır.
Maça geçelim hadi bakalım.
Hayır. Anda oyun devam ediyor ama ortada iki sakatlık var. Enkudu lan!
Joseph ananı Can Bozla Gezal o siktir.
Ulu kapa kapa kapa. Ha siktir! Vurdurma gol olur. Oha!
O kaleci ananı <laughs> Taca gitti taca, vallahi taca gitti.
Anam! Vallahi gol zannettim ben.
Oğlum bu nasıl pozisyon böyle?
Hakikaten lan.
Allah Allah.
Ana! Atak devam ediyor.
Oh be.
Gitti. Aha. Baba yap be. Yap lan. Yap lan.
Allah! Ulan Efecan.
Ya Allah'ım ya Resulallah. Devam ediyor atak.
La bu dakikada 3-2 olursa var ya abo.
Hadi oğlum güzel orta gol getirin.
Beşiktaş soldan kontra atağa çıktı. Oğlum dikkat edin, 4 olmasın bari. Höt höt höt.
Ananın ki ya. Oha be.
Ya geri zekalı kaleci.
Mbappe o.
Sik kafalı Japon askerine bak.
Güveni görüyor musun? Sü yapıyor. Sü.
Vallahi tüh.
Siktir git hanım ya. Oha.
Çok iyi kaleci yapacağız salaklığa ya.
Ya ne oğlum, adamlar çok güzel gol attı. Ne salaklığı.
Ya güzel gol attı da kaleci geri zekalı böyle kim diye kaldı amınıyım ya. İnsan kapatır ya, 4 oldu ya.
Ya bu kadar basit.
Vallahi moda açtırmayın dedikçe giren gol atıyor amınıyım, bu ne ya?
Nasıl bu kadar basit gol attınız lan?
Vallahi ya. Kaleci siktir git ya, yeter ya.
Oğlum çok basit attılar ha.
Oğlum Rıdvan geldi.
Bak pasa bak. Of.
Oğlum Rıdvan nasıl bir pas attın gözünü seveyim ya.
Güvenin bitiriciliği. Of oğlum fena bitirmiş ama. Vallahi helal olsun. Çok iyi bitirmişler.
O da direğe çarpıp gidiyor.
Çok güzel gol. Oğlum çok güzel gol lan. Vallahi helal olsun ha. Müthiş gol. Beşiktaş bu maç.
Yarın biz de Fenerbahçe'ye böyle goller atak lan. Vallahi. Değil mi lan? Hiç inanmıyorum ama.
Ya hey.
Of of.
4-1. Güven. Oh.
Beşiktaş gene geliyor 5 için. Baba bu Alanya herkes 5 atıyor oğlum. 5 olmasın lan bari. Sonra daşak geçiyorlar bizde vallahi bak. Enkudu okul müdürü geliyor. Baba dikkat.
Ananı 2.
Allahu Ekber.
Oh.
Ne oldu lan orada?
Evet arkadaşlar maç bitti. 4-1 Beşiktaş kazandı.
Vallahi daşaklı bir galibiyet aldık, tebrik ediyorum.
Vallahi güzel taşaklı böyle güzel de oynayarak kazandılar. Hak ettiler.
Valerien Ismael ışık verdi. Vallahi bayağı verdi.
Helal olsun. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.